Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kabe'deki dürüst bir gencin başına gelen olayları anlatmak istiyorum. Gencin birisi Kabe'de sürekli şöyle dua ediyormuş. Ey doğruların yardımcısı olan Allah'ım, ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Rabbim, sana hamd ve sena ederim diye sürekli dua edermiş bu şekilde. Tabi bu sürekli böyle dua edince oradakilerin dikkatini çekmiş. Demiş ki bu adam niye böyle dua ediyor? Ona sormuşlar. Bu da diyor ki ben 7-8 sene önce Kabe'de iken içi altın dolu bir kese buldum. Bir torba buldum. İçinde 1000 tane altın vardı. Ve ben bu altınları işte dedim ki benim hakkım değil, benim malım değil ve ben bunun sahibine vereyim diye düşünürken o esnada bir tanesi işte altın içinde altın dolu kese bulan var mı diye seslendi. Ben de onun yanına yaklaştım. Dedim ki kaybettiğiniz kese nasıldı? Yani altın kesesi nasıldı? İşte içinde kaç tane altın vardı gibi sorular soruyor ve geçinden bakıyor ki içindeki altın sayısını biliyor ve o kesenin sahibinin kesin olduğunu inanınca ve o keseyi sahibine teslim ediyor. Diyor ki al sana benim bulduğum kese altın ve içinde 1000 tane var. Ve o kesenin sahibi de o kişiye, bu gence 30 altın veriyor. Diyor ki al sana şu 30 tane altını, bunu işte senin payın olarak veriyor. Ve bu kişi pazara gidiyor. Pazara gidince bu genç pazara gidince pazarda işte övülen bir köle satışa çıkarıldığını görüyor ve o köleyi beğeniyor ve tabii ondan iyi bahsediyor ve o 30 altın karşılığında o köleyi satın alıyor ve daha sonra o 30 altın sonucunda tabii o kişi köleyi yanına alıyor ve 2 yıl boyunca onunla beraber işte onun hizmetinde bulunuyor ve 2 yılın sonunda bu meğer kaybolan kişi <clears throat> Fas emirinin oğluymuş. Fas emirinin oğlu olunca tabii ki gelip işte babası bu adamın bu yanında köle olarak bulunduran kişiden istiyorlar. Ve diyor ki bu köle çocuk diyor ki ben Fas emirinin oğluyum. İşte bunu gelene de benim babamın askerleri, babamın işte adamları. Sen beni onlara 30 bin altından aşağı verme diyor. Ve daha sonra tamam diyor. Ve sonra tabii ki gelen askere diyor ki sana 60 altın verelim. Bunu bize ver diyor. Hayır diyor, ben vermem diyor. İşte en son pazar kapıyorlar. Diyor sen 30 aldın diyor. Git sana 60'a verelim diyor. 60 altına verelim. Hayır diyor. Eğer istiyorsanız gidin pazardan 30 altına alın. Sonra pazar kapıyorlar. En son 20 bin altına dayanıyor ve daha sonra hayır diyor. Ben 30 bin altından aşağı vermem diyor. Ve 30 bin altını mecburen kabul edip veriyorlar. Ve o şekilde adam çocuğu elinden alıyorlar. Ve daha sonra gel zaman git zaman bir tane Bu adamın işte evlenme yaşı geliyor. Bu genç adamın. Ve daha sonra diyor ki çok zengin bir ailenin bir iyi bir kızı var diyor. İşte babası yeni vefat etti. Onunla seni evlendirelim diyor. O da tamam diyor. Ve nikah kıyılıyor ve develer yüklü işte çeyizler geliyor. Ve çeyizin içerisinde tabii sonra çeyiz geliyor ve çeyizin içerisinde bir kese altın görüyor o adam. Diyor ki bu ne? Diyor bu işte içinde 970 altın olan bir torba diyor. Diyor ben babam bunu Kabe'de kaybetmiş ve daha sonra onu bulan gence diyor 30'unu vermiş ve kalanı da bana diyor hediye etti diyor ve çeyizime koymam için bana verdin. Ve daha sonra adam şunu düşünüyor. Diyor ki ben demek ki bulduğum altınlar benim rızkımıymış. Vermeseydim haram yoldan gelecekti. Helal yoldan yine bana geldi diyor. Bu şekilde çok güzel bir şeyle yine o altın onun karşısından çıkıyor. Ve Allah'ın adaleti ve onun rahmeti mahlukatı sarmışken ve hiç dert etmeye gerek var mı? Korkmaya gerek var mı? Endişelenmeye gerek var mı? Yani biz bazen bir yerde yani bazen basit bir şey, yani bir hakkımız olmayan bir şeye hemen ne yapabiliyoruz? Bazen işte dünyalık menfaat çıkar gereği hemen onun üzerine atlayabiliyoruz. Bu da tabii ki nedir? Bizi başımıza iyi şeylerin gelmesini engelliyor. Yani haram olan bir şeye elimizi uzattığımız vakit Allah-u Teala da bizim karşımıza bu şekilde iyi şeyler çıkarmıyor. Ve o yüzden genç ne diyor? Ey diyor doğruların yardımcısı olan Allah'ım, ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Rabbim, sana hamd ve sena ederim. Ve biz Rabbimize ne kadar hamd edersek, sena edersek bence azdır, bence yetersizdir. Çünkü Rabbimizin üzerinde binlerce, milyonlarca nimeti var. O nimetlerimizi şükrünü eda etmek gerekiyor. Benim şimdilik söz sizlere aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.